Ne uydurma manyak, evdeyim tek başıma.
Oğlum programdan çıkarken yanlışlıkla yayınını gördüm. Cuma pazarı gibi.
Hayır saçmalama. Saçmalama, ben şu anda tek başıma evdeyim. Gerizekalı, annem babam yanımda.
Ya fake atma Onur.
Lan ne fake atma, evdeyim ne?
Annen çok gençmiş Onur.
Ne?
Annen çok gençmiş Onur.
Sıçar, düzgün konuş. Düzgün konuş.
Ama
Annem gençtir, hacı kadın.
kandırma beni ha.
Ne diyorsun anlamıyorum ki ya. Ben yine anasını satayım bütün her şeyi yaşayıp yaşayıp karımın evine gelmiş gibiyim yine ya. Yunus Doğan Vinç adam.
<laughs> Ya ne demek istiyorsun yani?
Begüm.
Sen bana ne demek istedin?
Hayır hayır evdeyim, oturuyorum şu an, hiç kimse yok. Yalnız başımayım.
Geçen tırmalar bugün gelir tırmalar onu.
Mert var. Bir dakika durur musun bir orada, durur musun? Bir durur musun? Bir durur musun? Hoş geldin Mert. Hoş geldin.
Ya
Vallahi bir şey yapmıyorum. Yazıklar olsun sana. Ulan Usain Bolt bile senden daha yavaş koşuyor be. Çin aslanı Mert. Çita Mert. Atlet Mert. Kenyalı Mert. <laughs> Ulan taksi çağırsak daha çabuk gelirdi be. <laughs> Taksiden bile çabuk geldin ya. Bu nedir ya?
oldu beni etmiyor arkadaşlar.
Ne?
Şu an şey hiç anlamıyormuş gibi.
Ne oldu Begüm?
Yok bir şey Can. Ne kadar
Vallahi biz burada tövbe estağfurullah. Vallahi biz burada <laughs> bu cümleyi nasıl tamamlayabilirim? Vallahi biz burada <laughs> yenileceğiz. Begüm'cüğüm çok güzel olmuşsun bugün maşallah.
takdir ediyorum bir konuda.
Hangi konuda?
İnanılmaz güzel şov kesiyorsun. Yani bravo.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ettirmiyorsun yani. Perfect.
Ben de çok çok teşekkür. Bir şeye farkında mısınız? Çok şaşkınım. Yargıç abi çok şaşkınım. Hem çok kalabalık, hem çok kalabalık, hem yayın çok kalabalık ve hiçbir şekilde bana gelmedi. Hiçbir şey yapmıyorlar. İnanılmaz bir şey şu an. Maşallah ya, yiyeceğim yiyeceğim de. Çok enteresan.
Bir dakika sus, kapıma biri çalıyor bu saatte, sus ya. Kapıma kim dayandı benim? Efendim?
Alo, merhabalar.
Merhaba.
İyi geceler, kusura bakmayın rahatsız ediyorum da bir ses şikayeti vardı sizden.
Ya ses şikayeti falan yok ama ben bu kadını gerçekten artık kendimi çok zor tutuyorum ya. Yani beni taciz etmeyi bıraksın.
Ya kusura bakmayın,
Beni taciz etmesin artık.
Ya ses mi var orada be?
uyarmakla mükellefiyiz biz de.
Of çok sinirleniyorum. Yani şikayetçi olmadım diye mi yani bunlar?
Ayıptır ya! Ses mi çıkıyor orada?
İyi niyetten maraz doğdu ya.
İyi niyetten bana doğdu!
Yani kusura bakmayın, biz de görevimizi yapmak
Tamam önemli değil ama kendisini gerçekten yani çok bunu bilin yani. Taciz ediyor beni sürekli.
istiyorsanız yönetimle yarın görüşebilirsiniz.
Şerefsiz burası ev ev.
Yarın yönetimle görüşeceğim. Zaten görüntüleri de elimde. Davacı kesinlikle oluyorsun yani.
Aynen öyle, görüntüleri elimde.
Süre de geçmedi.
Görüntülerini yayacağım doya doya.
Yani biz sadece uyarmakla mükellefiz. Şu an sizi uyarmakla hani kusura bakmayın.
Teşekkür ediyorum. Biliyorum. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Çok sağ olun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun.
İyi geceler. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Kökek Kenan'dan biri.
Onur. Onur. Bak.
Ne oldu? Ne oldu?
Zaten kız yine beni taciz ediyor yandaki ya. Kıskanç ya.
Çok ayıp ya.
Çok ayıp ya. Yani var ya üzerime çok geliyorlar Onur yani.
Çok ayıp ya.
Allah Allah.
Ne dediler ki ya? Neyden şikayet ediyorlar?
Varmış güvenliğe şikayet etmiş. Ulan nefes de mi almayayım? Oksijen mi almayayım? Ne yapayım yani ben?
Kekeç. İkinci sırada pusu varmış Kekeç. Haberin olsun.
Hep üzerime geliyor.
Kekeç ikinci sırada pusu varmış. Kekeç Kenan.
Neyse Onur sen neler fındıklar kırdın bugün anlat biraz.
Begüm.
Neler çevirdin?
Hiçbir şey yapmadım. Ne fındığı kıracağım ya.
Onur.
Hayır hiçbir şey yapmadım. Ben havuza giriyorum, güneşleniyorum.
Bak bak bak.
Ya kiloyla midye satılır ne alaka lan?
Onur,
Kiloyla midye satıyor, biz burada ne durumdayız?
kanka,
Ha?
anlat kanki. Neler yaptın yine?
Begüm hiçbir şey yapmadım. Oturuyoruz sohbet, dost sohbeti ya.
Onur ben bir tane kız gördüm yanında.
Burada bir tane kız varsa eğer şerefsiz olayım. Hiçbiri kız değil.
Onur ya bu kadar yapma. At da yap.
Vallahi kız değil hiçbiri. <laughs> Hayatımın en iyi esprisini yaptım biliyor musun? Anlayanı ama. Bak şu anda TikTok'u bıraksam tacımı verirler.
Aa ben de anladım. Allah seni kahretsin.
<laughs> Ah siktir ya. Şu an yayını kapatmalıyım. <laughs>
Evet yani.
Of. Ne?
Onur sen nereye yapıyorsun? Sen her zaman cesur
Ya şu çığlık sesini amına koyayım, tövbe estağfurullah. Yayını mı yapıyorlar, birbirlerini mi yapıyorlar ya? Git uyar şunları ben. Uyar derken o anlamda uyarma.
sen yine ya.
Ya dikkat etsinler.
Onur.
Uyar diyorum, başka türlü uyarıyorsun herkese.
Onur.
Efendim.
Onur ağzına.
Ne oldu?
Yine
Ne?
ağzına bir dikkat et. Saydırdın yine bir sürü şey.
Hayır, Mert'e milleti uyar sessizlik için diyorum, başka türlü uyarıyor herkes gidip.
Onur hayırdır evde ne sessizsin? Ne dolaplar dönüyor yine ya ortalıkta?
Son 10 saniye, bir dakika, en iyi bir olacağım inşallah. 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Kafa. Ha.
Bala. Lan!
Ha.
2 mi oldum?
Onur bu sayı sana bir şey hatırlatıyor mu Onur?
Teşekkür ederim.
Bir şey hatırlatıyor mu bu?
Tamam.
4.
Hatırlatıyor 4. Evet.
Allah'ın hakkı 3 sen 4. Allah kahretmesin.
Ha onu mu diyorsun? 2 mi bitti? İkinci mi oldum? Puh, gördün mü Kenan?
Onur bir şey söyleyeceğim ben sana bak aram.
İkinci mi oldum ben?
TikTok'la kafayı yedin Onur. Bir kendine gel. Onur gitti iyice. Senin yandı devreler çocuk.
TikTok benim hayatımı değiştirdi be. Manyak, ne devrem yanacak.
Tamam Onur.
TikTok sayesinde yaşamaya başladım.
Sakin ol.
Ne?
Üf, abart istersen bayıl bir de Feriha.
En iyi kaç? En iyi birim lan. En iyi bir. Kekeç Kenan ailesi. Onur Sermik ailesi kardeş artık. En iyi bir.
Neyse Onurcuğum ya tamam sen lütfen muhabbetine devam et ben gidiyorum.
Tamam Begüm'cüm ben de gidiyorum birazdan.
Nereye?
Zoruna, kiminin zoruna, kiminin...
Onur bak, ben arkadaşımın arkadaşlar dikkat etmek zorundayım neler yaptığını. Çünkü bunun yani çok seven var.
Aynen öyle.
Sevenler bana soruyor. Begüm diyor yani bizi diyor kandırdı mı bu diyor yolunda mı diyor. Bu diyor biz diyor inandık diyor.
Aa.
Biz diyor seni çok saygı duyduğumuz için Begüm'cüm diyor sandık ki diyor bu diyor efendi. Ondan sonra ben bu kızlara zorunda kalıyorum.
Lütfen. Kekeç'i çok görmek istiyorlar. Bir sorar mısın? Niye? Vallahi mı? Gelemez mi?
Daha gelmedi ki.
Kekeç ha gelmedi mi daha? Ne zaman gelirse söyle gelsin geldikten sonra. Tamam.
Onur ben arayacağım da konuşuruz ya tamam mı?
Tamam canım hadi öpüyorum.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay dikkat et. Avlamasınlar.
Tamam canım. Dikkat ediyorum zaten.
Et yani. Namusuna sahip çık Onur. Hadi bay bay.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Hadi at.
Hadi para yağmuru atar. Önemli bir söz var.
Hadi at beni at.
Tamam atsın defol ya.
Abilerim Allah razı olsun beni birinci yapan. Yunus Doğan Vinç. Hamdi.